Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle Metehan'dan Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar kahraman komutanlar yetiştirerek nice zaferler elde eden Türk Kara Kuvvetlerimizin iki bin iki yüz otuz üçüncü kuruluş yıl dönümünü şimdiden kutluyor. Aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışmaya, kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Tehditleri sınırlarımızın ötesinden başlamak üzere bertaraf etmeyi öngören terörle mücadelemiz kesintisiz bir şekilde sürmektedir. Başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son iki haftada seksen dokuz terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece bir Ocak iki bin yirmi dörtten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı bin iki yüz yetmiş olmuştur. Ayrıca kararlı operasyonlarımız sonucu Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan beş P K K'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. yirmi bir Haziran'da Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Astsubay Çavuş Mehmet Ali Horoz ile yirmi üç Haziran'da şehit olan kahraman güvenlik korucumuz Cumali Esendemir'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Pençe Kilit Harekatı ile bugüne kadar elde ettiğimiz alan hakimiyetini sahanın gerekliliğine uygun, alışılmadık ve öngörülemez operasyonlarla geliştiriyor, terör örgütünün eylem ve hareket kapasitesinin sıfırlanması için gözümüzün değmediği, ayağımızın basmadığı yer bırakmayacak şekilde faaliyetlerimize devam ediyor, Irak'ın kuzeyindeki güvenlik kilidini tamamen kapatıyoruz. Yoğun, etkin ve dinamik tedbirlerle çok yönlü güvenliğin sağlandığı hudutlarımızda son iki haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan dört yüz seksen altı şahıs yakalanmıştır. iki bin beş yüz seksen bir şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Yakalanan şahıslardan on altısı terör örgütü mensubudur. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı beş bin iki yüz on beşe yükselmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da altmış iki bin iki yüz on yedi olmuştur. Birçok coğrafyada başarıyla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz dünya barışına katkı sağlamaya da devam etmektedir. Sayın Bakanımız on üç on dört Haziran'da Brüksel'de Ukrayna Savunma Temas Grubu toplantısı ile NATO Savunma Bakanları toplantısına ve müttefik ülke Savunma Bakanlarıyla Ukrayna için düzenlenen İyi Niyet Mektubu imza törenine katılmıştır. Söz konusu toplantılarda Sayın Bakanımız tarafından başta toprak bütünlüğü olmak üzere Ukrayna'ya olan güçlü desteğimiz, Montreux Sözleşmesi'ni hassasiyetle uyguladığımız ve Karadeniz'de en uzun kıyıya sahip müttefik olarak bölgesel sahiplik ilkesine verdiğimiz önem ve bu kapsamda Bulgaristan ve Romanya ile birlikte teşkil ettiğimiz Karadeniz Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu inisiyatifi ile uyumlu çalışılması gerektiği, ayrıca NATO'nun komuta ve kuvvet yapısına, harekat ve misyonlarına, kara, deniz, hava ve uzaydaki gayretlerine yaptığımız katkılarımız, savunma harcamaları kapsamında yüzde iki hedefini karşıladığımız, NATO'nun güney sınırında P K K, Y P G ve uzantıları dahil terörizmle mücadele ettiğimiz, Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde bir terör koridoru kurulmasına asla müsaade etmeyeceğimiz, NATO'daki sorumluluklarımızı yerine getirmeye devam ederek NATO'ya ve Avrupa Atlantik Bölgesi güvenliğine kayda değer ve önemli katkılarda bulunmaya devam edeceğimiz ifade edilmiştir. Toplantılar çerçevesinde Litvanya, Lüksemburg ve Ukrayna Savunma Bakanları ile ikili görüşmeler gerçekleştiren Sayın Bakanımız, çok sayıda mevkidaşı ve NATO üst düzey yetkilileriyle bir araya gelmiştir. Bu vesileyle müttefiklerin ortak kararıyla NATO Genel Sekreteri olarak belirlenen Mark Rutte'yi kutluyor, Genel Sekreterlik görevini on yıldır duyarlı ve dengeli bir tutum sergileyerek yürüten Jens Stoltenberg'e teşekkür ediyoruz. on beş Haziran'da beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile Hakkari Çukurca'daki ikinci Hudut Tugay Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunan Sayın Bakanımız, Mehmetçiklerle akşam yemeğinde bir araya gelmiş, geceyi hudut hattında geçirmiş ve Mehmetçiklerimizle bayramlaşmıştır. Sayın Bakanımızla telefonda görüşen Sayın Cumhurbaşkanımız da Mehmetçiklerimizin bayramını tebrik etmiştir. Bayramlaşma sonrası beraberindeki komuta kademesi ile yurt içinde ve sınır ötesindeki birlik komutanlarının yer aldığı video telekonferans toplantısına katılan Sayın Bakanımız, terörle mücadele operasyonlarına ilişkin bilgi almış ve talimatlar vermiştir. Sayın Bakanımız, yirmi dört Haziran'da Kara Kuvvetleri Komutanımızın resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Mali Kara Kuvvetleri Komutanı'nı kabul etmiş, yirmi beş Haziran'da İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunarak Dizayn Proje Ofisi'ndeki çalışmalara ilişkin bilgi almış. Ardından Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi mirası olan ve aslına uygun olarak restore edilen Savarona'da incelemelerde bulunmuş, Romanya Savunma Bakanı ile İstanbul'da bir araya gelmiştir. yirmi altı Haziran'da Türkmenistan ve Özbekistan'a resmi ziyaretlerde bulunan Sayın Bakanımız, Özbekistan temaslarına devam etmektedir. Güneydoğu Avrupa Savunma Bakanları Süreci Genelkurmay Başkan Yardımcıları toplantısı ülkemizin ev sahipliğinde yirmi altı Haziran'da İstanbul'da bulunan Çok Uluslu Müşterek Harp Merkezi Komutanlığı'nda icra edilmiştir.
Değerli basın mensupları, saldırı ve katliamlarına devam eden İsrail, yerlerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı mülteci kamplarına ve okullara yönelik alçakça saldırılarını sürdürmektedir. Söz konusu saldırıların bölgesel istikrarı tehdit eder hale gelmiş olması endişe vericidir. Daha büyük çatışmaya yol açabilecek her türlü adımdan kaçınılmalıdır. Ülkemizin önceliği Gazze'de katliamın sona ermesi, bölgede kalıcı barışın tesis edilmesidir. Filistin'in daha fazla devlet tarafından tanınmasından memnuniyet duyuyor, bu adımların Filistin'in uluslararası camiada hak ettiği statüye kavuşmasına katkı sağlayacağına inanıyoruz. Ayrıca Azerbaycan'ın huzur ve güvenliği için kahramanca ve fedakarca görev yapan Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin yüz altıncı Kuruluş Yıl Dönümünü bir kez daha kutluyor. Silahlı kuvvetlerimiz arasındaki mükemmel uyum ve işbirliğinin artarak devam edeceğini vurguluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz başarıyla icra ettiği operasyonları ve görevlerinin yanı sıra eğitim ve tatbikat faaliyetlerine de aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda Doğu Akdeniz'de Şehit Teğmen Caner Gönyeri iki bin yirmi dört Arama Kurtarma Davet Tatbikatı, Tekirdağ'da Anatolian Karakal, Ankara'da İnsani Yardım, Polonya'da Koalisyon Kuvvetleri Birlikte Çalışabilirlik, Romanya ve Bulgaristan'da Ramstein Legacy, Romanya'da Steadfast Interest, Bulgaristan'da Triton, Almanya'da NATO Tiger Meet, Baltık Denizi'nde Baltops, Batı Karadeniz'de Eurasian Partnership M C M Dive tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. yirmi dört Haziran beş Temmuz tarihleri arasında İskoçya'da Sea Breeze, yirmi yedi Haziran'da Akdeniz'de Müşterek Hava Sahası Kontrol Yönetim Tatbikatları devam etmektedir. bir Temmuz'da Türkiye, Bulgaristan ve Romanya Deniz Kuvvetleri Komutanlarının katılımıyla İstanbul'da Karadeniz Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu Komite Toplantısı icra edilecek ve iki Temmuz'dan itibaren görev grubunun Türkiye komutasında ilk aktivasyonu yapılacaktır. Türkiye-Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin yüzüncü Ertuğrul Fırkateyn'in Japonya seyrinin yüz otuz dördüncü yıl dönümü kapsamında Japonya seyrine devam eden T C G Kınalıada korvetimiz on iki on altı Haziran tarihleri arasında Tokyo'ya, on sekiz yirmi bir Haziran tarihleri arasında Hiroşima'ya liman ziyaretlerinde bulunmuştur. Korvetimiz yirmi altı yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında Manila, Filipinler'e liman ziyareti gerçekleştirmektedir. T C G Bandırma gemimiz tarafından Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti görevi kapsamında on dokuz Haziran'da Beyrut, Lübnan'a liman ziyareti icra edilmiştir. yirmi üç Haziran'da Büyük Türk Denizcisi Turgut Reis'in vefatının yıl dönümü kapsamında T C G Karaburun tarafından Turgut Reis Bodrum'da liman ziyareti yapılmış ve gemimiz halkımızın ziyaretine açılmıştır.
Belçika Deniz Kuvvetleri'ne ait Louis Marie gemisi tarafından yirmi altı otuz Haziran tarihleri arasında Antalya'ya liman ziyareti gerçekleştirilmektedir. Denizlerimizde asayiş ve güvenlik için kahramanca görev yapan Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın kırk ikinci kuruluş yıl dönümünü bir kez daha, bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı ise şimdiden kutluyor, kahraman donanmamızın mavi vatandaki hak ve menfaatlerimizi korumaya kararlılıkla devam edeceğini vurguluyoruz. bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı kapsamında Deniz Kuvvetlerimiz tarafından yirmi bir gemi ile yirmi bir liman ziyareti icra edilecek ve gemiler halkımızın ziyaretine açılacaktır. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca arttırılmış teyakkuz faaliyetleriyle eşgüdümlü yürütülen esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında bugün Romanya hava sahasında icra edilen entegre hava savunması faaliyetine Hava Kuvvetlerimiz tarafından dört adet F on altı ve tanker uçağımız ile katılım sağlanmaktadır. yirmi sekiz Haziran'da NATO geliştirilmiş hava polisliği görevi kapsamında Romanya'da konuşlu Birleşik Krallığa ait uçaklar ve F on altı uçaklarımızla Batı Karadeniz'de eğitim icra edilecektir. on on beş Haziran tarihleri arasında Thun, İsviçre'de düzenlenen Ordular Arası Avrupa Ateşli Silahlar Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu olan T S K Spor Gücü Ateşli Silahlar Erkek Tabanca takımımız ile Bulgaristan'da düzenlenen Ordular Arası Avrupa ve Balkan Koşarak Hedef Bulma Şampiyonası'nda Avrupa ve Balkan ikincisi olan T S K Spor Gücü Koşarak Hedef Bulma takımımızı ve Avrupa Su Sporları Şampiyonası'nda altın madalya kazanan milli yüzücülerimiz Kuzey Tunçelli ve Emre Sakçı'yı bir kez daha tebrik ediyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından orman yangınları ve diğer afetlerle mücadele çalışmaları da ilgili bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde sürdürülmektedir. Rezerv güç kapsamında İzmir, Denizli ve Çanakkale'deki orman yangınlarının söndürülmesi amacıyla Kara Kuvvetleri Komutanlığımıza ait sekiz helikopter ve görevlendirilen personel ile iki yüz on dört sorti yapılarak destek sağlanmıştır. Değerli basın mensupları, yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimiz ile silahlı kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerinin arttırılması, daha etkin ve caydırıcı hale gelmesi için yapılan çalışmalara başarıyla devam edilmektedir. Gerçekleştirdiği projelerle Türk Silahlı Kuvvetlerimize güç katan ve ülkemizin savunma ve güvenliğine katkı sağlayan Roketsan'ın otuz altıncı kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutluyoruz. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. yirmi beş bin uzman erbaş alımının planlandığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki bin yirmi dört yılı uzman erbaş temini başvuruları otuz Haziran'da sona erecektir.
yirmi altı Haziran'da başlayan Millî Savunma Üniversitesi iki bin yirmi dört yılı askeri öğrenci temini seçim aşaması faaliyetleri yirmi Temmuz'a kadar devam edecektir. Millî Savunma Üniversitesi Harp Okulları ve Meslek Yüksekokulları seçim aşamalarına katılacak adaylar yirmi dört Haziran yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında Kredi Yurtlar Kurumu'nun belirlemiş olduğu yurtlardan istifade edebilecektir. Bedelli askerlik hizmeti kapsamında geçerli olan bedel ve ek bedel tutarı asker alma kanunu gereğince bir Temmuz iki bin yirmi dört tarihi itibarıyla memur aylık katsayısına göre güncellenecektir. Mevcut bedel tutarı üzerinden bedelli askerlik hizmetine müracaat etmek isteyen yükümlülerin yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar müracaat ve ödeme işlemlerini tamamlamaları gerekmektedir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda kendisine verilen tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.